Dediğime göre eğer abone olur ve videomu beğenenler için ikinciyi çekeceğim demiştim. Ve 3 kişi abone olmuş. Bayağı da kişi beğenmiş. O yüzden ikinciye başlıyoruz. Zırhımı çok kuvvetlendirdim. Artık hiç kimseye ölmem. Başka bir silahla yapayım dedim. Param yoktu. O yüzden şu anlık bu silah yapıyorum. Eğer bir daha kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz 3. bölümünü de çekeceğim. Kaçırmayın o yüzden. Bu ne? Bura nereye? Bura nereye oğlum? Arkadaşlar bura nereye? Hayatımda hiç görmediğim yer. Abi arkadaşlar bura nereye? İlk defa görüyorum ama. Hayır, öldüm. Arkadaşlar hayatımda bu kadar salak saçma bir yerde doğdum ya. Canım zaten 135. Ha! Lan kaldım. Kaldım. <laughs> Kaldım. Stew. Tüm engelleri aştım. Kaydıraktan kayamadım. Çünkü küstüm sizlere. Sevdiğim gördün mü, gördün mü?
Grenade out!
Arkadaşlar doğduğu yeri öğrendik. Hep buralardan geliyorlar. Hayır. Ölmedi. Kafadan yerleştirdim bir güzel. Oy. Oy.
Throwing smoke.
Hızlı ol. Oy. Hayır. Hep beni öldürüyorlar arkadaşlar ya.
Grenade out.
Arkadaşlar bomba elimde kaldı. İçeriye atsam ne olur acaba? Particle. Particle. Lan neredesin? Lan sen neredesin? Ya çok zor ya. Oy hayır. Hayır. Son bir kez daha öldürüyordun ya. Birinciyim arkadaşlar. O yüzden rahatınıza bakın. <gasps> Oha. Oha. Oh. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arkadaşlar daha yeni başladığım için biraz kötüyüm. Ben ne kötüsü ya. Güzelim de.
10. level'da silah yarışı var. O da güzel. İşte bir maç daha atalım. Ondan sonra kapatıyorum. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yani sizin için çekiyorum bu videoları. Siz eğlenin, izleyin diye. Yoksa eğlenmeyin. Normal böyle izleyin sevmeden diye yapmıyorum ben bu videoları. Merhaba. İşte abone olup keyfini çıkarın, izleyip keyfini çıkarın yani. Ben de burada kaç gündür uğraşıyorum. 3 gündür tam tamına sizin için video çekiyorum yani. Ne olursunuz yani arkadaşlar. Bir abone olsanız ne olacak ki? Her yerin sonu mu gelecek ya da şeyin sonu mu gelecek? Hayatın sonu mu gelecek? Bir abone, bir beğeni istiyorum sadece. Sizden başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ya anam Tutti. Arkadaşlar çok zor. Bak ben emek vererek yapmaya çalışıyorum. Ben emek veriyorum, yapıyorum. Siz kanalıma abone olup videomu beğenmiyorsunuz. Ne var ki o zaman yapmayın videolarımı. Bir kere karşınıza çıkayım. Bir beğenin. Bir abone olun. Çok bir şey istemiyorum. Bir abone tuşuna basacaksınız. Bir de beğen tuşuna basacaksınız. Bundan başka bir şey istemiyorum sizden. Ya bak şimdi öldüreceğim seni. Gel bakayım buraya. Kim kimi yiyormuş. Ne oldu lan? Hı?
Lan. Lan. Arkadaşlar benden fazla kişi öldürmüş birisi. Ama şimdi sonu bitti. Ben birinci olmam lazım. Çünkü en iyi oyuncu benim. Uç.
İyice dedim şaşırttım. İki ayda dedim bir yemeğe geliyorlar. Yemeğe
Bakayım silahına lan adamın. Ağlama hadi oyna. Hızlı olan alır bu oyunda bu yani. Hayır. Ağlama hadi oyna. Sonunda arkadaşlar, sonunda. Evet, eğer kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bu bölümün üçüncüsü gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.